Çok güzel bir soru, nefis bir soru. Ramen nedir? Ramen nefesli bir İskoç çalgısı değil, Türkiye'deki antik kent değil, Anka, Afrika'da yerel bir dil değil, Uzak Doğu'ya özgü bir yemek türü. Ramen, Uzak Doğu yemek türü. Evet, bin dokuz yüz seksen dokuzda yemekler nedir? Canlıların ortak özelliği beslenmek. bin dokuz yüz seksen dokuzda yapımı Tango ve Cash adlı polisiye komedi filmde. Filme de adını veren Tango ve Cash ikilisinin hangi oyuncular e, canlandırmıştır? Sylvester Stallone ve e, Kurt Russell canlandırmış. Bakın seksen dokuzda Sylvester Stallone ve Kurt Russell. Bu da isim nedir? Carlina tarafından biyolojik olarak adlandırılıyoruz. Kanuni olarak ad soyadımız olduğu gibi biyolojik açıdan da her canın iki. Birinci kelime cins adı. Hangi yapının e, beton duvarlarının temizliğinde kabartma tozu bronz kısımlarının parlatılmasında zeytinyağı kullanılmaktadır? Bronzu parlatmak için zeytinyağı, e, beton duvarlarını, betonu duvar, e, kabartma tozu parlatmak için beton duvarı. Hangi eserde bu kullanılmış? Louvre Müzesi'nde mi? Beyaz Saray'da mı? Sydney Opera Binası'nda mı? Taç Mahal mi? Bakın yüz binlik soru. Düşünsenize doğal maddeler kullanılıyor. Kabartma tozu, zeytinyağı da organik. Evet, Beyaz Saray dedi. Ama cevap neydi? Sydney Olim- e, Opera Binası. Sydney, Avusturya'da. Evet, yeşil. O da tam, çünkü neden biliyor musunuz? Tam beton. Be- beton duvarlar. Bu da bir başka güzel soru. Yine meblağ çok yüksek olan bir soru. Hatır sormak amacıyla söylenen ilk sözler anlamına gelen ifade hangisidir? İyi ki dedi. Yani hatır sormak için. Ama ha, iyi ki varsın deriz yani. Güzel üç, mis dört falan yok tabii ki. Hoşbeş etmek deriz ya, hatır sormak, hoşbeş etmek.